Hakkınızı helal ediyor musunuz? Helal olsun. Hakkınızı helal ediyor musunuz? Helal olsun. Allah helalliğinizi kabul etsin. Amin. Benimle beraber niyet edin. Allah için namaza, meyit için duaya, er kişi niyetine uydum hazır olan imama. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Demek diğer ikisi ölmemiş. Bugün onların da işini bitireceğim.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. El Fatiha.
Siz de çok yakında musalla taşında yerinizi alacaksınız.
Cenazelerimizi alabiliriz.
Gelin böyle gençler hemen arkaya. Yavaş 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 yavaş. Yavaş. Dikkatli kalın.
Kemal ne yapacağım ben ya?
Merak etme ya, ben seni korurum.
Sen kendini koru. Ben kendime on tane koruma tutacağım.
Yuh, abartma istersen Melis.
Ziya hemen yurt dışına git lütfen.
Niye tek başına gideyim Zehra? Gideceksek birlikte gideceğiz.
Ama birlikte gidersek o Ejder bana bir şey yapmaz mı?
Yuh ya. Hemen sattın beni be Zehra.
Ya yok öyle değil.
Bu gece hepinizi öldüreceğim. Ama önce gidip şu yarım bıraktığım işi halledeyim.
Ziya niye hala gitmedik?
Vallahi şu ejder midir nedir çok merak ettim. Nasıl bir şeye benziyor onu bir göreceğim ben.
Zehracığım korkma. Bak bir yığın koruma tuttum yani. Bize bir şey yapamaz. Yani umuyorum. Ya öyle umuyorum.
Hmm.
Uf, daha fazla tutsaydım ya.
Ay Melis, ordu tuttun ordu. Aa yeter. Ben gidip yatıyorum. İyi geceler, siz de dikkat edin.
Ha, ben de seninle geliyorum sultanım. Gidelim.
Peki Azmi'ciğim.
İyi geceler.
Ay Azmi'ciğim gidelim.
İyi geceler.
İyi geceler. Of. Ben bu gece uyuyamayacağım ha.
Hadi Melis'ciğim sen git uyu. Ben senin yerine nöbet tutarım. Güven bana canım.
Ay sana ne güveneceğim be? Korumalarım var benim, onlara güveniyorum.
Ben içeri geçiyorum Ziya.
Tamam sen yat canım, ben nöbetteyim.
Kızıl Ejder geldi.
Sakin.
Olamaz ya. Hepsini öldürdü. Ya ne duruyorsunuz? Gitseniz hadi yürüyün. Gidin, koşun. Olamaz.
Sultan.
Kızıl Ejder geldi. Azmi ne olur ne olur bir şeyler yap.
Tamam sultanım, sakin ol bebeğim. Ben şimdi komiser, komiser Ünsal'ı arayacağım. O bizi koruyacaktır, merak etme.
Bu muymuş ejder?
Geberteceğim lan seni.
Şartları eşit diyelim Kara Kemal.
Kemal! Kemal! Ziya dur gitme.
Sen orada kızlarla kal kertenkele.
Beni gerçekten yeneceğini mi düşünüyorsun? O zaman sana aramızdaki güç farkını göstermem lazım.
Kemal! Kemal! Kemal!
Listede sen yoksun.
Ulan. Geberteceğim lan seni.
Ziya!
Sence de çok yaşamadın mı kertenkele?
Ziya dikkat et.
Seni öldürmeden önce tek bir sorun var. Akıncı kim?
Ziya! Ziya! İmdat! Yardım edin, kimse yok mu? İmdat!
Amirim Allah aşkına biraz daha hızlı gidelim. Yoksa Kızıl Ejder malikanedeki herkesi doğuracak.
Ne yapayım lan, ne yapayım? Son sürat gidiyorum işte. Görmüyor musun?
Amirim yoksa biz son sürat ecelimize mi gidiyoruz?
Ne tırsak adamsın lan. Dünya kadar takviye çağırdın, gelecekler işte.
Ya tamam da amirim Kızıl Ejder işte bu. Adamın ne yapacağı belli olmaz ki. Karşına çıkanı doğuruyor.
Lan bu kadar korkuyorsan arabayı sağa çekeyim, in. Ben tek başıma giderim.
Amirim olur mu öyle şey ya? Size bir şey olursa ben yaşayamam. Ben sizin için gerekirse Kızıl Ejder'in kılıcının önüne atarım kendimi.
Kılıcının önüne atarmış. Korkak herif.
Ya korkak değil de yani az buçuk evet bir tırsıntı var. Tırs, tırsıntı yani.
İmdat! Yardım edin! Ziya! Ziya! İmdat! Yardım edin, kimse yok mu? İmdat! Yardım edin ne olur Ziya, dikkat et! Polis! Ziya! Ziya! Ziya iyi misin Ziya? Yapma ne olur yapma, parçalarım seni sakın!
Sen daha ölmedin mi?
Sevdiğim kadına dokunmayacaktın lan.
Babamı kurtar ne olur. Sen herkesi kurtarıyorsun. Babamı da kurtar.
Yaşıyor.
Yaşıyor mu?
Ama nabzı çok zayıf. Hemen hastaneye götürülmesi lazım.
Ne? Ne yapacağız? Akıncı bir şey yap. Hadi. Ölüyor babam, görmüyor musun? Baba aç gözlerini. Baba ölmeyeceksin. Seni kaybedemem. Baba ölmeyeceksin.
Akıncı dur gitme. Ya babam ölüyor, görmüyor musun? Ya kurtar babamı ne olur, bir şey yap gel. Akıncı ne olur bir şey yap, babam ölüyor.
Kadir Baba.
Babam ölüyor, bir şey yap.
Gizem Hanım hemen ambulans çağırıyorum.
Hadi hemen çabuk. Babam ölüyor babam. Akıncı bir şey yap. Dikkat et. Yardım edin ne olur. Çabuk ol hadi. Kurtarın babamı çabuk. Hadi baba. Hadi. Hadi. Çabuk.
Niye açmıyor?
Bu ne lan? Gizli numara. Efendim?
Bir ihbarda bulunacaktım. Kızıl Ejder ismindeki suçlu Zehra Şanlı'nın malikanesine gidiyor. Acilen müdahale etmezseniz oradaki herkesi öldürecek.
Biz de olay yerine intikal ediyoruz zaten. Sen kimsin kardeşim?
İnşallah onlara bir şey olmamıştır Allah'ım.
Alo. Alo. Kapattı.
Kimse yok mu? Yardım edin ne olur.
Oh! Ziya! İmdat! Yardım edin ne olur, kimse yok mu? Ziya Kemal! İmdat! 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 Yardım edin ne olur, kimse yok mu?
Gerçek kahraman benim. Hepinizi kurtaracağım.
Azmi abi bizi kurtar ne olursun. Herkes biçecek bu manyak.
Aslan babam benim. Vur şu soytarıyı vur. Ateş et baba, göster gününü şuna.
Ulan işe bak ya. Bizi kurtara kurtara bu meczup mu kurtaracaktı? Meczup! Vur şunu be. Ya da vurmayacaksan ver ben vurayım.
Sus sahtekar. Sana değil tüfeği, günahımı vermem ben. Şu sahtekarı kes, oğlumu bırak.
Ne diyorsun ihtiyar?
Ulan hemen sattın beni ya.
Sus dedim sana sahtekar. Şu sahtekarı kes, oğlumu bırak.
İkisi de ölecek. İkisi de listede var.
Burada ölecek biri varsa o da sadece sensin. Çünkü gerçek kahraman benim.
Kahraman babam benim. Turbo Azmim benim. Benim babamsın sen. Vur şuna.
Dikkat et Azmi Hoca.
Sen sus konuşma sahtekar.
Vur onu kahraman Azmi, vur, sen bizim kahramanımızsın. Hadi vur onu. Sen ne yaptığını zannediyorsun? Dedemin tüfeğini niye kırdın? En sevdiği tüfeği o.
Ya adam biçecek bizi, sen hala tüfeğin derdinde misin Zehra?
Ulan senin...
Lan babama nasıl vur vurursun lan?
Bunu kes. Bizi bırak, bunu kes.
Ama burada bile düşmanlık mı yapıyorsun? Yuh be!
Hayır yapma, hayır! İmdat! Polis yok mu? Kimse yok mu? Yardım edin ne olur! İmdat! Bırak onları! Hayır yapma, hayır!
Lan Zehra'nın sesi bu.
Amirim ekipleri bekleseydik.
Ne ekibi lan? Koş koş.
Ya.
Bırak onları, dokunma.
Sen çekil. Sen listede yoksun.
Yardım edin ne olur, kimse yok mu? Polis! İmdat!
Ulan insan işe yaradı sonunda.
Geberteceğim seni.
Ziya ne olur gitme lütfen.
Gitmem lazım.
Ziya ne olur dur. Ziya lütfen Ziya. Ziya dikkat et ne olur.
Oğlum. Kemal'im. Kemal'im. Kemal.
Melis! Melis!
Melis.
Melis. Melis.
Melis.
Ah. Ah anne.
Geçti bir tanem. Geçti. Geçti. Geçti bir tanem.
Kemal!
Kemal oğlum. Kemal'im benim güzel evladım.
Kemal! Anne ambulans çağır anne! Anne ambulans çağır ne olur hemen anne! Anne!
Kemal'im.
Ambulans!
Hocam iyi misiniz? Size ulaşamadım hocam. Kızıl Ejder'in size saldırdığını duydum.
İyiyiz iyiyiz Hicabi, bir şey yok. Sen nereden duydun?
Ünsal komiserden hocam. İyisiniz değil mi hocam? Kimseye bir şey olmadı.
İyiyiz iyiyiz. Bir durum yok işte. Ejder'in peşindeyiz.
Peşinde misiniz?
He peşindeyiz. Ya Ünsal saldırınca kaçmak zorunda kaldı. Polisler peşinde. Ben de şimdi peşine düşeceğim Hicabi. Konuşacak zamanım yok. Hadi görüşürüz.
Hocam, hocam bir saniye. O...
Baba! Baba! Ne olur kurtarın babamı. Baba! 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 Baba!
Gizem!
Hicabi.
Şimdi haber aldım. Baban nasıl?
Babam çok kötü Hicabi. Babam çok kötü.
Tamam canım, tamam.
Tüm ekiplerin dikkatini. Şüphelinin önünü Kavacık sapağında keseceğiz. Şüpheli çok tehlikeli. Tekrar ediyorum. Şüpheli çok tehlikeli. Dikkat edin.
Amirim sokağa girdi.
Lan Mustafa Kemal Sokak değil mi o?
Evet. Tüm ekiplerin dikkatine. Biz peşinden sokağa giriyoruz. Siz de sıkıştırın. Tamam.
Nereye gitti lan bu adam? Nereye gitti?
Amirim yol bitti. Çıkmaz sokak.
Ulan geri zekalı, ben de görüyorum buranın çıkmaz sokak olduğunu. Ben de görüyorum.
Allah Allah, siz neden bana hep bir hakaret, hep böyle bir asabiyet? Ne görüyorsam onu söylüyorum amirim ya.
Bir sus lan, konuşma, konuşma lan.
Her şeye kızıyor ya.
Ulan nereye gitti bu?
Amirim eğer kızmazsanız ben Kızıl Ejder'in nerede olduğunu biliyorum galiba.
Ne diyorsun lan?
Ama kızmayacağınıza söz verin amirim.
Tamam lan, tamam kızmayacağım, söyle.
Vallahi deyin.
Levent.
Tamam, madem kızmayacaksınız o zaman söylüyorum. Ee, bence amirim e, Kızıl Ejder uçuyor. Yani uçtu kaçtı.
Bunu mu söylüyorsun yani?
Evet amirim.
Levent, sen gerizekalı mısın?
Hayır amirim.
Evet evet, sen bir gerizekalısın. Adam nasıl uçsun lan?
Ya amirim Allah aşkına ya neden kızıyorsunuz ki? Allah Allah, bu bir sürü teknik donanıma sahip olan bir adam. Belki özel bir pelerini vardır, düğmesine basıyor. Ondan sonra da süzülme vasıtasıyla uçuyordur.
Konuşma lan, canımı sıkma.
Hani kızmayacaktınız amirim? <gasps> Amirim bir de şeyi çok merak ediyorum. Acaba bu Kızıl Ejder ağzından alev çıkartabiliyor mudur?
Tabii. Mabadından duman bile çıkarıyor.
Yok o fazla ya, o kadar da. Çıkartıyor mudur?
Şüpheli şahıs Kanlıca civarında seyir halinde görüldü. Tekrar ediyorum. Şüpheli şahıs Kanlıca civarında seyir halinde görüldü.
Kanlıca mı? Ne zaman gitti lan oraya? Işınlandı mı bu adam?
Bakın amirim, ben uçuyor mu acaba deyince kızıyorsunuz, kendiniz ışınlandı dediniz ya.
Ne konuşuyorsun lan manyak?
Bir dakika amirim, bir dakika.
Yine ne oldu lan?
Eğer bu Kızıl Ejder hem uçuyorsa hem de ışınlanıyorsa... Evet, bunun başka hiçbir mantıklı açıklaması yok. Bence Kızıl Ejder uzaylı.
Uzaylı.
Evet amirim, kendiniz ağzınızla söylediniz. Işınlandı mı bu adam diye. Işın teknolojisi sadece uzaylıların da sahip olduğu bir teknoloji. Bence Kızıl Ejder kesinlikle uzaylı amirim.
Levent, fikir yürüttüğün beynine tüküreyim senin. Bin lan arabaya.
Bir hakaret etti bir şeyler ya. Allah Allah. Beyin fırtınası yapıyorum, cereyan yapıyor, kapıları kapatmıyor ya.
Bin lan. Allah Allah.
Ulan Ejder. Geberteceğim lan seni. Geliyorum, belan olacağım.